Tut. Aferin. Aferin. Aferin kızım. <laughs> Tut kızım. Tut kızım. Tut kızım. Tut. Aferin kızım. Tut. Aferin. Tut. Tut kızım. Koş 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 koş. Allah, her yer çamur. Ha? Zümrüt nasıl bakıyor? Zümrüt. O ne kızım? Ha? Hadi bırakalım, pis o pis. Pis o. Pis o. Gel hadi gel. Gel hadi aşağı inelim. Bırak onu. Pis. Pis o. Hadi kızım, hadi gel gidiyorum ben. Hadi. Gel. Gelsene. Hava şimdi sabaha kadar böyle kırağı oluyor. Sonra da böyle buralardan akıyor arkadaşlar. Hadi gel bırak onu gel. Aferin sana.